Hepinize merhaba arkadaşlar. Steal a Brainrot'un modlarının yeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün takipçimle beraber troll yapacağız. Aslında takipçimle beraber yapmayacağız.
Strawberry elephant.
Birazcık da onu trolleyeceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl troll yapacağız? Şimdi buradan hemen admin komutlarımıza geldik.
Strawberry elephant.
Bakın ne var?
Strawberry elephant.
Morphs.
Strawberry elephant.
Basalım bakalım ne oluyor. Bakın admin lucky block oldum. Peki ya biz bu admin lucky block'la şu yola girersek bizi almaya çalışan olur mu?
Strawberry elephant. Strawberry elephant.
Hemen geldik.
Strawberry elephant.
Gördüğünüz gibi zaten çok büyülü şeyler de var.
Strawberry elephant.
Yolda yürüyoruz. Almaya çalışan olacak mı bakalım.
Strawberry strawberry elephant.
Evet, şu an almayı deneyen iki kişi var. Aa, takipçim dedim.
Strawberry elephant.
Dur, onun base'ine doğru gidiyorum.
Strawberry elephant.
Şöyle döneyim, dur, almayı deniyormuş gibi adam da geldi ya. Dönüyorum şu anda adam base'ine. Evet, dokundu. Geri gidiyorum. Şimdi çaktırmamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Vuruyorlar.
Lucky block. Lucky block.
Aa. Görmedim. Tam görmedi, görmedi.
Lucky block.
Devam, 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 devam. Yürüyoruz. Hala aynı base'e gidiyoruz. Kimse bizi almıyor şu anda. O base'e gidiyoruz şimdi.
Lucky block.
Evet. Geldik, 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 geldik. Hemen yerleşmem lazım. Hemen, hemen, hemen. Yer yok. Ay bura. Tamam. Tamam, tamam. Oldu gibi. Tamam arkadaşlar, base'e girdik. Tamam, kötü de durmuyoruz. Ama arkadaşlar çok zengin ya. Ne yapmamız lazım? Birazcık bekleyelim bakalım. Tam bir base'inden çıksın. Şu an sadece üst katta. Base'inden çıktığı anda arkadaşlar bu oyunda Flying Carpet kuşanıp bir şey çalarsanız eğer hızlıca gidebiliyorsunuz. Tamam, base'inden çıktı şimdi. Geldim. Şunu çalayım. Aldım, geliyor. Şu arkadan çıkarsam. Kaçtık gibi. Kaçtık mı? Geliyor orada. Tam arkadaşlar ilk şeyimizi çaldık. Ve ilk trollümüzü de ona yaptık.
Liri li lari la.
Tamam. Şimdi başka bir şeye dönüşelim hemen. Neye dönüşelim? Güzel bir şeye dönüşmemiz lazım. Yeni sekrete dönüşelim. Evet, artık bir sekretiz. Hemen şunun arkasına girelim. Evet, yavaş yavaş ilerliyorum.
Bandito bobrito.
Yeni sekret geliyor. Bana da vurdular arada. Yeni sekret geliyor, evet. Şu an beni kimse almıyor. Yine o geldi. Aldı gibi gidiyoruz yine. Yine gidiyoruz. Bu sefer üst kata gireceğim hemen. Çaktırma. Hızlı hızlı o gelmeden üst kata gireceğim hemen. Tamam, burada da boşluk var. Şöyle girdim. Evet arkadaşlar, burası daha da zengin. Girdik şimdi. Evet, sekret aldığını düşünüyor şu anda ama sekret değil, yine beni aldı.
Evet, şu an burada üst kata çıktık. Aa, acaba bir üst katta daha ne var ya? Tamam. İnmesini bekliyoruz yine. İndiği anda neyi çalalım? Black Hole Gold çalalım. Hayır, Lost Combinations var, onu çalalım. Aldık hemen şimdi. Gidiyoruz. Burada mı? Burada değil. Tamam. Hadi. Hadi. Orada çaldık. İkinci şeyimizi de yine takipçimizden çaldık. Troll yapacağız diye onu soktum ama kendisi trolleniyor. Şu anda hala haberi yok. Evet, şu an kendisi trolleniyor ama hala haberi yok. Sadece birileri bir şeylerini çalıyor sanıyor. Hemen şimdi bir morph daha değiştirelim. Arkadaşlar bu arada bu videolar için çok uğraşıyoruz. Eğer devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Ve gerçekten desteğinizi göstermenizi istiyorum. Ve derken şimdi yine bu sefer ne yapalım biliyor musun? Çok güzel bir şey yapalım. Strawberry Elephant oldum. OG eventinin biliyorsunuz. Şu an oyunun en güçlü peti durumunda. Hemen çıktım buradan yola. Gidiyorum, beni kimse almıyor. Adam almayı deniyor. Hemen gidelim böyle base'ine doğru adamın. Evet, şimdi takipçim de geldi. Hemen gidelim onun base'ine doğru. Yavaş yavaş böyle yavaş yürümeye çalışıyorum. Yavaş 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 gidiyoruz. Yavaş yavaş. Ay, yolda vurdular bana. Tamam, base açıldı. Hemen. O base'ini kapatırken hemen yukarı çıkıyoruz. Tamam, bu sefer de buradayız. Umarım anlamamıştır ya. Çünkü altta da boşluk var. Tamam. Tamam. Çok güzel. Adımız da yazmıyor aslında. Oo, şüphelendi sanırım. Ama tamam, sıkıntı yok. Hala tamamen anladığını düşünmüyorum. Buradan ooo, takolu, Mateolu strawberry var. Yakınlarımızda admin açtı. Bu arada bir tane de event başladı. Oo, bir de secret çıkarttı. Ama hala burada. İndi mi? Çıktı mı acaba? Camdan baksam. Uçuyor. Dur şimdi. Alıp kaçmamız lazım. Uçuyor gördüğünüz gibi. Base'im de açık. Al, hadi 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 hadi. Hadi hadi, bu sefer çalacağız. Aa, gördü. Gelemiyor. Aa, bu sefer fark etti ama. Bu sefer fark etti ama kapattık base'i. Kendisini trolledik. Şimdi başka bir şey dönüşelim, bir daha deneyelim.
Bu sefer de La Supreme kombinasyon olalım. Aa, dönüşemedik, bir saniye. La Supreme kombinasyonuz. Hemen gidelim yine. Bakalım yine alacak mı? Yine yiyecek mi? Hemen bunun arkasından gidiyoruz. Yavaş yavaş yürüyoruz. Yine geliyor almaya. Aldı. Hemen gidelim base'ine doğru. Şu an bizi de takip ediyor. Şüphelendi sanırım. Çekişle bekliyor. Yine alt kata girelim. Evet, izliyor. Hemen alt kata girdim. Geçtim yerime. Hala fark etmedi. Evet. Yine çalacağız. Yine çalacağız. Yine fark etmedi. Hala fark etmedi. Dördüncü şeyimi çalacağım. Hala fark etmedi. Lucky Block açıyor. Hala fark etmedi. Gidiyor. Üst katta bence çalarız. Şunu çalalım hemen. Los Tralaleritos'umuzu aldık. Hemen hadi bunu da götürelim. Aa, bu sefer hayır, geliyor. Geliyor, fark etti. Aa, bu sefer yakalandık ya. Bu sefer yakalandık. Bu sefer olmadı. Bu sefer fark etti bizi. Bu sefer başaramadık. Hemen base'imize çekilelim. Ama önce bakacağım başka girebileceğim base var mı? Aha. Kimsin diyor. Base'ime girersem ortaya çıkar. Hemen bir şey değiştirmem lazım. Arkada gözükmeden. Şöyle bir şey oldum. Tamam. Kendimizi bir değiştirdik. Bir daha base'ine giremeyiz ama başkalarından bir şeyler çalalım. Birazcık da onları trollemiş oldum. Şöyle o adamın Strawberry Elephant'ını aldım. İşte gördüğünüz gibi şeyi kullanarak böyle tık diye çalabiliyorsunuz. Başkalarının base'ine girip. Şu anda çok güzel bir stil yaptık. Adam bize vursun. Şöyle beklesek bu fark eder ama herhalde. Evet, bu fark etti. Şöyle bekleyelim. Evet, bunu ne yazık ki fark etti bizi. Bir daha troll, bir daha troll. Aa, yapamadım. Takipçimle yer değiştirecektim. Yapamadım. Şöyle beklesem birazcık. Adamla yer değiştirdim. Bekliyorum adamla beraber. Böyle bekleyeceğiz. Elimde de şey var gerçi, bunu bir kaldırayım ya. Artık benim buradan kaçmam lazım. Ne yapacağım? Aa, burada. Aa, yer değiştirdim, içeride kaldı. Evet arkadaşlar.
Troll takipçim oldu. Buradan da bir iki güzel şey çaldık ama. Gördüğünüz gibi böyle şeyler canlanıyor. Buradan da bir iki güzel şey çaldık.
Strawberry elephant. Strawberry elephant.
Ve arkadaşlar güzel bir troll videosu olduğunu düşünüyorum. Bol bol da şey çaldım.
Strawberry elephant.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Strawberry elephant.
Görüşürüz. Bay bay.
Strawberry.